Of! Bu izlemeler ne be? Bu izlemeler ne? Ben koskoca Mahmutcan'ım lan. 5 milyon abonem var lan benim. Ben nasıl böyle izlenirim? Şu yardımcıma gideyim de bir kızayım. Gel lan buraya yardımcı. Bak burada keyif yapıyor.
Efendim, yemek vaktiniz geldi.
Yürü lan keltoş. Yemek yiyecek durumum var benim. Görmüyor musun, sinirliyim. Çek lan şunu önümden. Yürü git.
Tamam, tamam efendim.
Tipsiz. Şşt.
Ay kolamı içeyim ya.
Hop hop hop.
Nyam.
Burada Mahmutcan geldi.
Ay.
Ayağa kalkacaksın.
Efendim buyurun Mahmut Bey efendimiz.
Şimdi beni iyi dinle. Kızım benim bu izlemelerimin durumu ne lan? Ha? Bu izlemelerin durumu ne?
Bakayım. Anam çok kötü ya.
Ha?
Sen niye bu kadar az izleniyorsun? Artık kimse sevmiyor mu yoksa seni? Aa!
Lan sen benimle dalga mı geçiyorsun lan? Beni herkes sevecek lan. Beni herkes sevecek. Ben Mahmutcan'ım lan, Mahmutcan bugüne bugün. Benim 5 milyon abonem var lan. Bu izleme ne? Beni çabuk kastıracak. Bir şey yapalım. Prim kasmam lazım. Bir şey söyle bana. Hı.
Ah, aklıma harika bir fikir geldi.
Ne fikri bakayım söyle. Öt de duyalım.
<laughs> Şimdi biliyorsun bayram geliyor. <laughs> Bayram.
Ha, evet bayram geliyor.
Bayram konseptli bir video çekmen gerekiyor. Bir TikTok videosu.
Ha.
Şimdi biliyorsun bizim insanlarımız, Türk insanları küçücük çocukları çok seviyor.
Ha.
Fakir, küçük ve yetim çocukları. <laughs>
Evet severler severler. Ha, ötmeye devam et, çabuk öt.
Ya işte anlasana. Küçük fakir çocukları bulup bayramda onlara yardım ettim videosu çekeceksin.
Ha, tamam şimdi anladım.
Ha?
Ben...
Prim kasacaksın oğlum, prim.
Oo, prim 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 işte aradığım şey bu. Gideceğim fakir çocuklara yardım ediyor gibi gözükeceğim bayramda. Sonra da izlemenin dibine vuracağım. İşte bu lan, işte bu.
Aynen.
Ben Mahmutcan'ım, Mahmutcan.
Ben parayı geri de alırım, merak etme onlardan.
Benim 5 milyon abonem var. 5 milyon. Harika be. O zaman çabuk arabamızı atlayalım da. Çabuk şu anaokulu var ya, anaokuluna gidelim, tamam mı? Şşt.
Tamam. Hadi bakayım.
Sen ne yapıyorsun lan orada?
Bir şey yapmıyorum efendim.
Tamam telefonla boş boş şey yapma. Git bana bir bardak su getir. Portakal suyu falan getir. Yürü lan.
Hemen efendim.
İşte şimdi keyfim yerine geldi ya. Hemen gideyim de şöyle bir suratıma falan bir şekil vereyim. Tamam mı?
Tamam.
<laughs> Hemen bir makyajımı yapayım da <laughs> o sevimli halime döneyim şurada. Oh be. Heh, şöyle çok tatlı gözüküyorum. Sesime de çeki düzen vereyim. Ses 1 2 ses 1 2. Heh. Oh be. Vallahi yardımcım Kezbaniye sen süpersin ya. Hadi yavaştan gidelim de şu çocukların gönlünü kazanıp iyi bir prim kasalım. Hadi gel.
Tamam. Bu arada kezbaniye değil, şeker kezban derler bana.
Evet yardımcım.
Efendim meyve suyunuzu getirmiştim.
Aman sen iç be. Keyfim yerine geldi zaten. <laughs> Gel gel. Şeker Kezbaniye.
Şu kapıyı aç da öyle çıkalım.
Açıyorum hemen.
Aç aç.
Çıkırık. Ay pardon. Heh.
Bir öğrenemedi şunu be. Gel bin. Şimdi anaokulu öğretmeniyle görüşeceğiz, tamam mı? Yalnız ona prim yapacağımızı falan söylemiyoruz, tamam mı?
Tamam.
Biz yani bildiğin şu anda fenomenmişiz gibi, böyle çocuklara yardım edecekmişiz gibi, tamam mı?
Tamam. Ben telefonu da aldım, çekeceğim.
Yalnız benim bankada...
Heh.
Tamam. Banka hesabımızda ne kadar vardı para?
Bakayım.
Bak bakayım.
Ay 5000 dolar var.
Tamam, 5000 dolar mı var? Tamam ya, o fakirleri zengin etmek için ne kadar yeter? Biraz göz boyayalım.
Hepsini verelim ya.
Aynen ya. Hepsini verelim gitsin. Hadi gel.
Tamam. <laughs>
Herhalde buradadır. Ha, bak burada burada. Hadi gel. Şimdi ben fenomen olduğum için sen konuşacaksın, tamam mı? Hadi git konuş onunla. Çabuk gel.
Tamam. <clears throat> Merhaba öğretmen hanım. Merhaba merhaba. <laughs>
Merhaba, hoş geldiniz. Kimsiniz?
Hoş buldum. Ben menajer Şeker Kezban. Hiç mi duymadın ayol? <laughs>
Aa yok, hiç duymadım adınızı.
Ay cahil neyse. Biliyorsunuz Mahmutcan diye ünlü bir fenomen var Brookhaven'da.
Ee,
İşte o yakışıklı, iyi ahlaklı, muhteşem Mahmutcan'ın menajeriyim. Bugün de biliyorsunuz bayram. Bayramda da çocuklara yardım edelim dedik. Burada bir video çekeceğiz kısacası.
aa, tabii tabii, olur olur. Ben müdürüme bir danışayım. Size de isterseniz burada şimdi de çekebilirsiniz.
Heh, tamam çekeceğiz ama bir şey diyeceğim. Şimdi biz 5000 dolar vereceğiz ama 5 lirasını alacaksın, gerisini geri vereceksin, haberin olsun ha.
O nasıl olacak?
Ya biz işte 5000 veriyormuş gibi yapacağız ama 5 vereceğiz, sonra geri alacağız.
Anlamadım ki hanımefendi. O nasıl oluyor?
Ya uzatma işte, parayı geri vereceksin. Hepsini de bağışlayamayız canım. Biz ne yiyelim, taş mı yiyelim?
İyi tamam o zaman, ne diyeyim?
Ah şöyle. Bak sana da 2 lira veririm yine. <laughs>
Tamam o zaman biraz da bana verin. Ben de burada çalışıyorum.
Tamam seni de göreceğiz. Hadi ben gidiyorum.
Tamam
Mahmutcan beni bekler. Ünlü fenomen Mahmutcan.
tamam tamam. İyi günler, iyi günler.
<laughs>
Şşt, kız ne oldu, halledebildin mi?
Mahmutcuğum canım, halletmez miyim? Bana şeker kezban derler. Baksana şeker gibiyim. Hallettim. Hem de çok ucuza hallettim. 5000 veriyormuş gibi yapacağız.
İşte. Heh.
Sonra geri alacağız. 2 lira da şeye vereceğiz. Buradaki işte şu hizmetçi kılıklıya. Ondan sonra tamamdır. Bütün parayı alacağız ve videoyu çekeceğiz.
<laughs> Tamam, sen video kamerayı hazırla şimdi. Burayı da bir süsleyelim böyle. Bir tane de gazeteci çağıralım. İşte ünlü fenomen çocukları sevindirdi falan diye gazeteye haber yapılsın, tamam mı?
Tamam ben şuradan kamerayı getireyim.
<laughs> İşte bu.
Ha.
İşte bu, prim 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 işte bu. Tamam hadi bakalım. Çabuk düzenlensin bunlar hadi.
Yine fenomen Mahmutcan çocukları sevindirdi. İnternet dünyasında yaptığı harika videolarla tanınan Mahmutcan, çocuklar için 5000 dolarlık yardım yapacağını söyledi.
İçi dışı bir olan fenomen bütün Brookhaven şehrini gururlandırdı. Umarız bu bayramda da çocukların yüzü bolca gülecek. Şimdi Mahmutcan'ın yanına gidip bir röportaj yapacağız. Çocukları sevindirdiğiniz için ne düşünüyorsunuz?
Ya ben çocukken gerçekten çok zorluklar içinde büyüdüm. Ondan dolayı bu bayramda yani kardeşlerimin yüzü de gülsün istiyorum. Ondan dolayı bütün paramı 5000 dolarımı çocuklara, Brookhaven'daki çocuklara bağışlamak istiyorum. Onların yüzü gülsün. Beni sevsin Brookhaven halkı, daha çok izlesin. Ve onların gururu olmak istiyorum. Bu kadar. Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz Mahmutcan Bey.
Şimdi açılışımız için küçük bir YouTube kanal tanıtım videom girecek. Lütfen izlemeyi unutmayın. Şuradaki perdeye yansıyacak. İyi seyirler diliyorum.
Mahmutcan, insanlara ne kadar primci olduğunu göstereceğim. Tanıtım video yerine prim videon geliyor. <laughs>
Prim kasacaksın oğlum, prim.
Oo, prim prim prim, işte aradığım şey bu. Gideceğim fakir çocuklara yardım ediyor gibi gözükeceğim bayramda. Sonra da izlemenin dibine vuracağım. İşte bu lan, işte bu.
Aynen.
Ben Mahmutcan'ım, Mahmutcan.
Ben parayı geri de alırım, merak etme onlardan.
Benim 5 milyon abonem var. 5 milyon. Sen ne yapıyorsun lan orada?
Bir şey yapmıyorum efendim.
Tamam, telefonla boş boş şey yapma. Git bana bir bardak su getir.
Ne? Bu yanlış video. Bu yanlış video. Kim koydu lan bunu? Bu nereden çıktı?
Bu ne ya? Bu bizim videomuz değil.
Aa, şimdi ne yapacağız?
Yanlış videoyu koymuşlar.
Bu ne be?
Sizi kandırıyorlar.
Aa!
Ben pirinci biri değilim, tamam mı? Ben her şeyi Brookhaven halkı için yapıyorum. Ben içten biriyim, tamam mı? Lütfen böyle davranmayın. Hayır, yuhlamayın beni. Çabuk gidelim yardımcı, çabuk yardım et çabuk. Bu nasıl olur ya? Nereden öğrendiler bunları ha? Nereden öğrendiler Kezban?
Mahmutcuğum bilmiyorum ki Mahmutcan. Bunu kim yaptı?
Bir dakika. Bir dakika, bildirim üstüne bildirim geliyor. Ha? Kanalımın sadece eksi 3 milyon abonesi kalmış. Ben bittim.
Ne? Eksiye mi düştün?
Ben bittim.
Hayır.
Tek dostum sen misin Kezbaniye? Sen de beni terk etme lütfen.
Peki bir şey soracağım. Maaşımı nasıl vereceksin?
Hani arkadaşlık, hani dostluk?
Ben parama bakarım, tamam mı? Püh! Başlarım sana. Bay bay hadi. Primcinin tekisin zaten. Yapmasaydın. Heh.
Hayır ya. Hiç dostum yokmuş. Hiç dostum yokmuş. Hiç dostum yokmuş.